Beşinci soru. Şevval ayı orucunu tuttuğumda senenin tamamını nasıl oruçlu geçirmiş gibi oluyorum? Cevap: Ramazan ayının orucu 300 güne bedel, Şevval ayı orucu 60 güne bedeldir. Çünkü bir günlük orucun sevabı 10 misli ile mükafatlandırılır. Dolayısıyla bu oruçları tutan seni oruçlu geçirmiş gibi olur. 6. soru. Şevval ayı orucunu bilerek bozduğumda ne gerekir? Cevap: Şevval ayı orucunu tutarken herhangi bir geçerli mazereti olmadan bozan kimse için kaza ve kefaret gerekmez. Çünkü nafile bir oruçtur. Ancak 6 gün sayısını tamamlamak ve sene orucu sevabını istiyorsa o günün yerine yeniden oruç tutmalıdır. 7. soru. Şevval ayı orucunu nasıl tutarsam faziletli olur? Cevap: Şevval ayı orucunun Ramazan'dan hemen sonra peş peşe tutulması faziletli olandır. 8. soru. Şevval ayı orucunu ara ara tutabilir miyim? Cevap: Şevval ayı orucu Şevval ayı içerisindeki günlerde peş peşe ve ayrı ayrı